Ah! Sırtımdan büyük bir yük kalktı.
Öyleyse biraz da ciddi şeyler konuşalım dayı. Ne dersin?
Ne gibi?
Gerçek düşmanını tanımayan çabuk tökezler dayı.
Kimmiş benim gerçek düşmanım?
Mesela Osman Bey.
Hı? Doğru mu bu?
Hani Gül'ü elinden almak için o Hilmi pisliğine nasıl avuç dolusu para verdiğini bileceksin. Dayıma bak be! Hiç yalanımızı gördün mü? İyi misin? Ne yapacaksın?
Ondan öyle bir intikam alacağım ki dünyaya geldiğine pişman olacak. Sen de bana yardım edeceksin.
Selam. Ali gelmiyor mu?
Özür diledi, evde beni bekliyor. Biliyorsun cezaevinde beraberdik.
Bilmez miyim? Ali Ertem demişler, fırtına gibi çocuk. Kısa zamanda böyle bir zirveye çıkması olağanüstü bir durum. Ne o, gidiyor musun?
Ee, bekletmeyelim, ne de olsa patronumuz.
Selam söyle.
Hadi görüşürüz. Dayı, neredesin? Seninki neredeyse damlar. Ali'yi görmeye evine gidiyorum dedim ya, peşimi bırakmadı. Bak, demedim mi? Buyurun, kimi aramıştınız?
Şey, e, Ali'yi görmek istiyordum ben. Ah, merhaba.
Merhaba. Doğrusu seni hiç beklemiyordum.
İzini bulunca arkadaşın peşine takıldım tabii.
İyisi mi ben gideyim, aranızda bana yer yok. Eyvallah.
Görüşmeyeli epey oldu değil mi?
Evet, oldu.
Cezaevine geldiğim zaman bana o kadar kötü davrandın ki... cesaretim kırıldı. Ali... Neden birbirimize uzağız? Neden böyleyiz? Keşke beni biraz olsun sevebilseydin. O kadar mutlu olurduk ki o zaman ikimiz. İster misin elimize geçen bu fırsatı değerlendirelim?
Ee, gelin hanımı kutlayalım ha.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun aslanım.
Sağ ol abi.
Birer kadeh viski içeriz şimdi.
Ha.
Seni öyle özledim ki. Sanki yıllarca ayrı kalmışız gibi. Hadi gelmiyor musun?
Biraz burada oturup düşünmek istiyorum.
Hmm. Düşünecek çok vaktin olacak hayatım. Hadi, kırma beni.
Bilin bakalım kim gelmiş? Baba?
Hayrola, bu ne şeref?
Oya'cım hoş geldin. Hoş bulduk.
Sen çiftlik falan sevmezdin. Balayımızı kontrol etmeye mi geldin?
Hayır babişko. Bu sefer kendi balayım için geldim. Sözün kısası ben de evlendim. Bir yıldırım nikahı oldu bitti. Ee, tebrik etmeyecek misiniz beni? Tebrik ederim Oya. Mutlu olmanı çok isterim. Sağ ol.
Dur hele, şaşırttın bizi. Kimmiş bu talihli damat?
Pek yabancı sayılmaz. Sevgilim, gelsene. Herkes seni merak etmeye başladı.
Gülhan'ın buradaki mutlu yaşamlarına gölge düşürdük diye gelişimizden pek hoşlanmadılar galiba.
Burada kalmanız şart değil. Aramızda sizi görmeye hevesli kimse yok.
Sana buraya gelmeyelim, kovuluruz dememiş miydim?
Ben de sana bizi kimse kovamaz demiştim. Hadi babişko, saçmalamayı bırak, burnumuzdan getirme. Aman baba, ne var şaşacak bunda? Baba! Gel sevgilim. Ben odamızın yerini biliyorum. Davet bekleyecek değilim.
Başka bir arzunuz var mıydı hanımcığım?
Babişko, Ali'nin girip de kazanmadığı iş yok.
Sağ olasın. Afiyet olsun.
Babişko, Ali'yi yanlış anladınız.